Merhaba dostlar, Doğan'ın Tekeri YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gene güzel bir konuyla e, karşınızdayım. Hava da çok güzel, çok sıcak. Hemen motora atladım. Dışarı çıktım, video çekelim dedim. Dostlar, videoya giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız ve bana destek olmak için üye olursanız çok sevinirim. Yorum yapmanız bizim için çok değerli. Bunu her videomda söylüyorum. İzlemeniz yeterli değil. Yorum yapmanız çok değerli. Evet. Emniyet şeridi. Bir önceki videomu hatırlıyorsunuz. Cezalardan bahsetmiştim. Cezalar katlanıyor artık. Bayağı e, fazla cezalar gelecek. Şimdi bu emniyet şeridiyle o videoyu paylaştıktan sonra bana çok e, mesaj geldi, yorum geldi. Emniyet şeridi cezaları ile ilgili şimdi görüyorsunuz. Buraları, buraları saymayın. Buraların emniyet şeritleri dolu. Hopa'da böyle. Şu an tır kuyrukları çok fazla. Karşısında dolu. Buranın da dolu. E, emniyet şeritleri dolu. Çünkü kapıdan geçemiyorlar. Şimdi bu emniyet şeridi olayı cezası çok yiyen olmuş. Hatta dokuz bin küsürlerden falan bir cezalar yemişler. Yani müthiş bir cezalar. Peki yasal mı, yasal değil mi? Bunu e, böyle biraz anlatıp daha sonra da biraz küçük bir sohbet edelim dostlar. Videomuzu böyle tamamlayalım. Şimdi emniyet şeridi cezası yasal mı, yasal değil mi? Biliyorsunuz biz bir e, karayollarının bir taşıtıyız. Ruhsatlı, plakalı karayollarının bir taşıtıyız biz. Yani otomobil, otobüs, kamyon, araba neyse biz de oyuz. Bazı, bunu neden söylüyorum? Bazı arkadaşlar kendini otomobil gibi, yani karayolları taşıtı gibi saymıyorlar. Kendilerini bu yan şeride atıyorlar. Yani emniyet şeridine atıyorlar. Ben diyor buradan tın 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 gideyim. Hayır, kesinlikle yanlış. Kesinlikle doğru bir uygulama değil. Daha çok canınızı tehlikeye atıyorsunuz. Neden? Çünkü biz de plakalı, ruhsatlı bir araç olduğumuz için bizim gitmemiz gereken yer şeridimizin ortası. Yani bu şeritten gitmemiz lazım. Şeridi bu, bak buradan da gitmeyin. Şu, yani atıyorum, bakın şu an boş olduğu için rahat rahat gösteriyorum. Şuradan da gitmeyin. Niye buradan gitmeyin biliyor musunuz? Buranızdan, yani şuranızdan çok hızlı sizi geçmeye çalışacaklar ve size takabilirler. Yani buradan e, sürtebilirler. Tehlikeli. Yani burası şu an gene boş. Buradan da gitmeyin. Buradan da olmaz. Gene bu sefer sıkıştığınız için buranızdan geçmeye çalışacaklar. Bu da olmaz. Biz nereden gideceğiz biliyor musunuz? Biz buradan ortadan gideceğiz. Trafiğin akışını aksat, yavaş gideceksen gene aynı arabadaki gibi akışını aksatmadan buradan gidebilirsin. E, sollamaya oradan çıkıyoruz zaten. Yani bu kurallar uyacağız. E, emniyet şeridinde gidebilir miyiz biz? Bazen bunu e, trafik polisleri de böyle yani şey yapabiliyorlar. Çünkü trafik çok sıkışıyor. Hani akışını sağlamak için, ama e, cezası var. Yani trafik cezası yiyorsunuz.
Emniyet şeridini işgal ettiğimiz an trafik cezası yememiz yasal. Aslında bununla ilgili biraz araştırayım dedim sabah. Biraz ee, araştırayım. Emsal bir karar çıkmış bir ara ama bu emsal karar Yargıtay'dan, ya Yargıtay demeyeyim yanlış olmasın pardon. Birinci derece bir mahkemeden çıkmış. Hani şey değil. Ee, bunu bunu bozabil, bozabilir yani üst mahkeme. Aslında tam bir emsal karar değil. Anladınız mı? Yani birisi ceza yemiş, itiraz etmiş olaya, emniyet şeridi olayına. Ee, ama üst mahkeme bunu bozabilir. Onun için emniyet şeridi cezası yememiz yasal. Yani bunu bir trafik polisi size yazdığı zaman ya ben emniyet şeridine giderim, ben motosikletim sakın demeyin. Oradan size ceza yazabilir. Çünkü oranın adı emniyet şeridi. Ee, acil durumlarda o şeridin açık olması lazım. Sizin de o şeridi zora sokmamanız lazım. Tamam, buralarda mesela şimdi bakın bomboş gidiyor. Emniyet şeridi bomboş ama e, atıyorum İstanbul, Büyükşehir, Ankara, işte ne bileyim örnek veriyorum İzmir'de gidiyorsunuz. E, her şeritler dolu. Siz de emniyet şeridini tıkadınız e, ve kaçacak yer bulamıyorsunuz motosikletçi olarak. Kaçacak yer bulamıyorsunuz. Arkanızdan Allah göstermesin acil bir ambulans, polis, bir şey olur, yangın olur, itfaiye olur geldi. Yani size ceza yazabilir. Emniyet şeridi cezası yazınca e, sakın polislerle tartışmayın, itiraz etmeyin. Bu çok yasal bir durum. Emniyet şeridi cezası var dostlar. Onun için ne yapıyoruz? Biz yasal hakkımızı kullanıp gitmemiz gereken doğal yolumuzdan gidiyoruz. Burası dostlar. Bizim yolumuz burası. Orası değil. Bak ben e, oradan giden çok motosikletli görüyorum. Orası sizin için çok tehlikeli. Burası olmaz. Bizim yolumuz burası. Bizi e, bazı araba sürücüleri de böyle şey saymıyorlar. Ee, böyle araçtan saymıyorlar. Buradan gitmeyin diye böyle artistik yapanlar oluyor. Korna çalıyorlar. Ben hiç tepkimi vermem kardeşim. Benim yolum burası. Ben de bu devlete plaka almışım. Ruhsatımı almışım. Ben de bir motorlu aracım. Taşıtım ben de. Ben buradan gitmemi söylüyorsa devlet, ben bu yolun tam ortasından giderim dostlar. Siz de öyle yapın. Kesinlikle kenardan kenardan gitmeyin. <laughs> Şuradan hani sıvışıp sıvışayım. Ya bazen biz de yapıyoruz. Çok sıkışınca işte oraya atıyorum ama oradan e, sürekli mesela şurası bomboş şimdi. Emniyet şeridin mesela şuralar dolu olsa buradan sürekli gitmem ben. Çok tehlikeli çünkü ya. Çok tehlikeli. Onun için şeridimi ortalarım. Araç gibi giderim ben. Yani bunu da böyle söylemek istedim. Çok mesaj geldi. Emniyet şeridi cezası yedik falan diye. Yersiniz dostlar. Emniyet şeridi cezası yersiniz. Bu yasaldır. Buna itiraz etseniz bile e, bunu ödeyeceksiniz. Hele de ani bir durumda yakalarsalar sizi hiç itiraz bile etmeyin. Yani mesela atıyorum ben şu an belki de şurada bomboş, hiç kimse yok. Burada gidiyorum. Burada yazsa belki itiraz ederim. Örnek veriyorum bak, örnek. Ee, ama İstanbul trafiğinde sıkışık, arkadan ambulansı engellediniz, Allah korusun bir şey yaptınız. Yani e, o cezayı hak ettiniz. Öyle söyleyeyim. Ha, tabii bazen de e, bu şeridi böyle trafiğin akışını rahatlatmak için kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Bomboş bir alan olur. Trafiğin akışını rahatlatmak için kullanabiliriz.
Ya bu aralar motosiklet kazaları çok arttı. E, bu kazaların önüne geçmek için devlet biliyorsunuz bir önceki videomu da hatırlıyorsanız e, bayağı bir cezaları katlaya katlaya götürmeye çalışıyor. Bilmiyorum engel olacak mı olmayacak mı? E, bir önceki videomu izlemediyseniz onu da izlerseniz e, sevinirim. Bu videonun e, konusu buydu. Şimdi biraz da sohbet edelim motosikletlerle ilgili. E, nasıl gidiyor dostlar? Ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu Artes olayını ne yaptınız? Çözebildiniz mi? E, ne, ne oldu? E, plakalarınızı alabildiniz mi? Tescil yapabildiniz mi? E, plakayı alıp tescil yapabildiniz mi? Motorcu dostlara selam verdik bu arada. E, motorcunun da bu tarafı güzel. Görünce selam veriliyor. E, plakalarınızı çıkartabildiniz mi? Tescil yapabildiniz mi? Bayağı uğraşmıştım ben bu işler için. Videolarım var. E, Reels'leri atmıştım. Kısa videolar, uzun videolar atmıştım. Ama hala da alamayan varmış. Mesaj atıyor bana. Ya gerçekten üzülüyorum. Yani inşallah e, düzelir diye düşünüyorum. Dostlar biliyorsunuz benim motorum da satılıktı ya, böyle sanki aklıma bir cross motoru alma niyeti düştü gibi. E, paramın yettiği kadar. Dün bir tane şey gördüm ya, bilmiyorum. Hiç süren varsa lütfen yorumlar kısmına yazar mı? Aurora'nın bir tane cross motoru, yani enduro aslında, cross demeyelim onlar biz. Enduro motoru var. C ya C F iki yüz elli mi? iki yüz ellilik ama böyle sisler misler takılmış. Yani orijinalinde sisler mislerle geliyor. E, ondan hiç kullanan var mı acaba? Yorumlar kısmına yazar mısınız ya? Ben bu motordan kullanıyorum diye. E, biraz o beni böyle sanki yüksek duruyor. Yani Hero X-Bus zaten aklımda ama e, hani biraz da farklılık olsun, hem de size de size de bir faydam olsun. Hani güneş gözlüğümü açayım. Karanlık oldu bir anda. Bilmiyorum. Veya da sizin öğrenebileceğiniz böyle enduro tarzı biraz doğada gezebileceğim. Biliyorsunuz e, Doğu Karadeniz burası. Biraz böyle yaylalara maylalara da biraz diyorum videoları da oradan çeşitlendirelim. E, biraz e, kötü yollarda sürelim, çamura girelim falan. Biraz da öyle istiyorum. E, bakalım satabilirsek. Birkaç e, arayan soran var. Tabii ölü fiyatlardan vermeyeceğimi herkese söylemiştim ama makul fiyatlarda pazarlık payımız var. E, sıfır ayarında bir motor. Şu an Arhavi'ye geldim. Arhavi tünelini çıktım. E, ben de buraya haftanın belli günleri geliyorum. Burada antrenman yapıyoruz. Ben kaleci antrenörlüğü yapıyorum. Kemalpaşa Spor diğer ilçenin. Burada stat olmadığı için statımız Arhavi'ye geliyoruz. Dün de maçımız vardı Borçka'da. Borçka maçını kazandık. İnşallah şampiyon olup takımı Bal Ligi'ne çıkarmaya çalışacağız. Ee, öyle de bir meşguliyetim var. Onun için böyle her zaman video çekemiyorum. Okul, işte futbol, aile işleri derken. Bugün de hava böyle ekstra sıcak, yani ekstra. Hani e, yirmi yedi dereceler falan ama hafta içi soğuyacak. Araba geliyor mu? Gelmiyor. Hemen şu tarafa geçelim. Ee, yani bayağı soğuyacak, kar yağacak yerler de olacakmış. Bilmiyorum buralara yağar mı? Buraya çok tahmin etmiyorum. Ama e, bayağı soğuk olacağını söylüyorlar.
Şuradan döneyim. Hopa'nın da maçı vardı. Hopa Spor üçüncü Lig'de. Onun da maçı vardı. Ama seyir cezası var. Şu ışığı geçeyim bakayım ben. Oraya stadın oraya bir gideyim bakayım. Biraz görebiliyor muyum? Ne oluyor? Maç kaç kaç? Bir bakayım. Herkes kendini dışarı atmış. Burası da Arhavi. Arhavi sakin bir yer. Dağlarda kar hala daha duruyor dostlar. Bayağı bir. Aa, iftar var herhalde şurada. Çadırın içinde iftar var. Belediye iftar veriyor galiba. Güzel. Güzel şeyler bunlar. Ramazan'ı da bayağı bir bitirdik. Yani yarısını geçtik, benim için bitti demektir. Sayılı günler çabuk geçiyor. Evet, ışığımız yandı, gidelim. Şimdi arkadan hemen dağırt diye kornaya basarlar. Burada da motosiklet ehliyetini burada almıştım. Şurada yapılıyor motosiklet ehliyeti sınavı. Hemen şurada. Burada almıştım. Şimdi şöyle bir gidelim. Şuradan sinyal verelim. Dostlar, böyle sohbet videolarını artırmak istiyorum. Yani bilgilendirici videoların peşine sohbet tarzı videoları artırmak istiyorum. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu? Bazı arkadaşların hoşuna gidiyor. E işte dediğim gibi motosikletimizin tarzını değiştirirsek biraz daha böyle e, dağ bayır da düşünüyorum. Yani cezbetmeye başladı beni. İşte dediğim gibi Voge üç yüz D S istiyordum ama satamadım daha motoru. Satarsam belki ikinci el o da olabilir. Böyle biraz uzun yol, üç yüzlük güzel, rahat, konforlu bir motor. Şöyle gidelim. Evet dostlar. Ben şöyle gezmeye devam edeyim. Bir videonun daha böylece sonuna geldik. İnşallah e, bilgilendirici bir video olmuştur. Böyle bir ceza yemezsiniz. Ve e, bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın. E, emniyet şeridi cezası yasal bir şey. Bunu bilsinler. E, onun için trafikte dikkatli olalım ve kasksız, güvenlik ekipmansız sürüş yapmayalım. Çünkü artık e, sağ, ben parayı geçtim. Yani gerçekten sağlık çok önemli. Dün mesela yanımda bir kaza oldu, motosikletli. Ya motosikletli gerçekten suçlu. Motosiklet süren arkadaşımız suçlu. Adama yandan e, adam sinyalini vermiş, her şeyi yapmış ama takip mesafesini motosikletli arkadaş korumadığı için ya geldi adama çarptı. Bir de indi adama, yanımda artistlik yapıyor adama. Böyle garip garip işler yapıyor. Ya kardeşim suçlusun diyorum. Yani sen takip mesafen yok. A, e, önündeki araç sinyal vermiş. Sen takip mesafeni korumuyorsun. Niye kızıyorsun diyorum adama. Anla, anlatamadık derdimizi ona ama diyorum ki bak diyorum ölmekten kurtuldun. Gerçekten ölmekten kurtuldu. Ya git diyorum bir dua et. Otur bir yerde dua et. Ama işte böyle bazen cahillikler olabiliyor. Hayırlısı diyelim. Evet dostlar, videomu beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekeriniz her zaman düz bassın.